Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Nesefi akaidinden Rüyetullah meselesine geldik. Ve rüyetullah Teala caizetun fil akli. Allah-u Teala görmek aklen caizdir. Ve vacibetun bin nakli, nakli olarak ayet, ayet-i kerime ve hadis-i şeriflerin beyanına göre de vaciptir, kesindir. Fakat varadet delil sem'iyyu bi icabi rüyetil müminallah Teala fi daril ahireti. Ahiret yurdunda müminlerin Allah-u Teala'yı görmesini vacip kılan deliller gelmiştir. Ayet-i kerime vardır. Vücuhun, Bismillahirrahmanirrahim. Vücuhun yevmeyizin nâzıra ilâ rabbiha nâzıra. Bir takım günler, o günde bir takım yüzler parlaktır, nurludur. Rablerine doğru bakarlar. Hadis-i şerifte de e, ayın on dördünde nasıl ki bu ayı dolunay şeklinde rahat şekilde görüyorsunuz. Hani bu şekilde yani rahat bir şekilde hiçbirinize sıkıntı vermeden Rabbinizi göreceksiniz. Hadis-i şerifte meşhurdur. Peki görmek, dünyadaki görmekle kıyaslanabilir mi? Hayır. Yura la fi mekâni. Bir mekanda olmadığı halde görülür. Ve la alâ cihetin min mukabeletin. Karşı tarafta bulunan bir cihette olmaksızın. Ev ittisal şuayın, yani ışıkların bitişmesi olmaksızın ve sübuti mesafetin beyner ray ve beyne Allah-u Teala, Allah-u Teala gören arasında bir mesafenin sübutu olmaksızın. Yani dünyada eşyayı görmek için mesafe lazım, karşımızda bulunması lazım, ışık lazım. Bu şartlar olmaksızın bila keyif olarak Cenab-ı Hak kendini müminlere, cennette bulunan müminlere gösterecek. Kendisi cennette olmadığı halde, mekandan münezzeh olduğu halde. Allah-u Teala halikun lef'al ibadi ne küfri vel imani ve taatı ve nisyan. Allah-u Teala kulların bütün fiillerini yaratır. İmandan olan fiiller, küfürden olan fiiller, taat, ibadetlerden ve masiyetten olan bütün fiilleri Cenab-ı Hak yaratır. Ve hiye külleha biradetihi ve meşiyetihi ve hükmihi ve kadiyetihi ve takdirihi. Bütün fiiller Allah'ın iradesiyle oluyor. Dilemesiyle oluyor. Hükmüyle, kazasıyla, üzerine gelen hüküm vermesiyle ve takdiriyle oluyor. Peki kullar burada cebri midir? Hayır. Velil ibadi ef'alun ihtiyariyetun. Kulların ihtiyari fiilleri var. Kendi ihtiyarında olan fiiller vardır. O fiiller sebebiyle yusabune biha, sevap kazanırlar. Ve yuakabune aleyha, kötüyse onlar üzerine ceza görürler. Vel hasenu minha bi rızâillâhi teala, o fiillerden güzel olanlar Allah-u Teala'nın rızası iledir. Dolayısıyla Cenab-ı Hak ona ne yapar? Mükafat verir. Vel kabihu minha leyse bi rızâi teala, o fiillerden çirkin olanlar Allah'ın rızasıyla değildir. Dolayısıyla üzerine ceza verir. Tabi tövbe etmesi lazım.
Yani kulun fiil meydana gelmesinde halk ve kesb var. Kul kesbeder, Allah halk eder. Kulun kesbi bir işe yaramıyor ancak Allah'ın halkı olursa, yaratırsa yani. Yaratırsa fiil meydana gelir. Vel istitaatu mal fiil. İstitaat mal fiildir. Yani gücün yeterli olması fiille beraberdir. Bir şeye yapmaya gücümüzün olması o şeyi yaptığımız andadır. Ve hakikatül kudreti, bu da kudretin hakikatidir. Hakiki kudret budur. Elleti yekûnü bihal fiilü, fiilin kendisine meydana geldiği hakiki kudret, istitaat dediğimiz odur yani. Bir iş yapacağın andaki kudret, elini kaldıracağın andaki kudret o anda veriliyor. Felç olsa o el kımıldamaz. O elin kımıldaması, parmaktan açıp kapanması kudreti onu yapmayı irade ettiğin anda veriliyor. Dolayısıyla o fiilin meydana gelmesi o kudret ile oluyor. O kudret fiille beraber diyoruz. Ama ibadetlerin bize farz edilmesi var. Haramlar var, emirler, yasaklar var. Onların hükmü ise istitaat kablel fiil dediğimiz e, azaların, sebeplerin, bir takım aletlerin hazır olması manasındadır. Onu da söyleyeceğiz şimdi. Ve yakav hazel ismu, şu istitaat ismi, gücün yeterli olması tabiri vakı olur gelir. Ala selametil esbabi vel alati vel cevari. Sebeplerin, aletlerin ve azaların salim olması, emin olması, düzgün olması manasına da gelir. Sıhhat teklifi, teklifin saati de ta'timde ala hazi istiatı, şu istitaat üzerine bağlanır. Yani bir kula namaz kıl emrinin gelmesi, onun akıl bali olmasına, hades, yani büyük hadesten, nicasetten temizlemiş olmasına bağlıdır. Yani kadın hayızlıysa, nifaslıysa ona namaz kıl emri o anda gelmiyor. Erteleniyor. Ama buluğa ermiş olan bir Müslüman temizken, temiz değilse bile yani abdestsizse abdestini alacak. Vakti girince namazı kılması emri ona geliyor. Bu emir o anda değilse bile teklif olarak geliyor. Kıl, namazı kıl kulum. Kıl, kıl, kıl. Daha ki namaz vaktinin son çıkan beş dakikasına kadar diyelim. O anda artık kesinlikle hiç daha şakası yok. Bu fiili yapacaksın şeklinde hüküm geliyor. Kılmazsa, öbür vakte geçerse o zaman namazın üzerine borç kalıyor. Diğer hükümlerde böyledir mesela. Hacca gitmek, rahile ve azığı olan, yani binek ve azık yolda harcayacağı paraya malik olan kişinin sıhhati de varsa, yani el ayağı sağlamsa, gözü, gözü kulağı, yani gözü görme meselesi tamamsa, yani aletleri sağlamsa, sebepleri de tamamdır. Bu adam üzerine hac farz oluyor ömürde bir defa. İşte bu hükümlerin farziyeti istat kablel fiil diyoruz. Bu fiilden evvel gücün yeterli olması lazım. O gücün olması lazım ki kul fiil yapsın. Bunlar, bunlar bir ayrı meseledir. Buna teklif diyoruz. Diğeri de daha önce söylemiş olduğumuzda fiilin meydana getirilmesi için yapılan fiillerin meydana gelmesinde verilen kudret. Elin sallama için lazım olan kudret o anda veriliyor. Sen irade ediyorsun, Cenab-ı Hak da yaratıyor, o iş oluyor.
İki türlü istitaat var demek. Bir fiille beraber istitaat, bir de teklifin kendisine bağlamış olduğu istitaat. Dolayısıyla ve la yükelleful abdu bima leyse fî vus'ahi. Kul takatında olmayan şeyle teklif olunmaz. Mevla Teala teklif etmişse, hükümleri vermişse kulun takatında bu vardır. Ve ma yucedu minel elemi fil madrubi. Akibet darbi insan. Bir insan bir insana vurdu. O vurduktan sonra öteki insandan meydana çıkan acı, elem, kızarıklık, yüzündeki kızarıklık gibi şeyler. İnkisar fi zücaci akibe kesi insanı. Bir insanın bir bardağı kırmasından sonra ortaya çıkan o kırıklık, darmadağınlık hali. Ve ma eşbehehu, bunlar benzeyen şeyler. Küllü zalik hepsi, bunlar hepsi mahlukullah Teala, Allahu Teala'nın mahlukudur. Yaratmasıyla ortaya çıkan şeydir. La sunne lil abdi fi tahlikihi. Bunların yaratılmasında kulun bir tesiri yoktur. Kul hareketi yapar, kesimi yapar. Mevla Teala dilerse onu yaratır. Meydana getirir. Karşı taraftaki elemi, acıyı Mevla Teala yaratıyor. Seni vurmalı değil. Ama sen sebep oluyorsun. O zaman günah, mesuliyet sana kalıyor. Vel maktulü meyyitun. Öldürülen kişi ölüdür. Bir eceli ama. Ecelle ölmüştür. Yani eceli onu daha devam edecekti de eceli yarı yolda kesildi değil. Cenab-ı Hak onun ecelini tayin etmişti. Eceliyle ölmüştür. Vel meyyitü vel mevtul kaimu bil meyyiti. Ölüyle meydana gelen ölüm işi de mahlukullah Teala, Allah-u Teala'nın mahlukudur. Ölümü de Allah yaratıyor. Yaratmazsa adam ölemez. La suna lil ibadi fi tahlikan ve la iktisaben. Bu meselede ölüyü adamı öldürmekte, maktulü öldürmekte katilin bir tesiri yoktur. Yaratmak cihetinden ve kesbetmek cihetinden tesiri yoktur. Sadece o öldürme işine davranır, ona sebep olur. Ölünün ölmesi, onda ölümün meydana gelmesi Allah-u Teala'nın yaratmasıdır. Vel ecelu vahidun. Dolayısıyla ecel tektir. Ölümle de olsa, hastalıkla da olsa, ne olursa olsun hepsi Allah indinde tektir, malumdur. Biz bilemedik. Biz bilemediğimiz için ileri geri konuşuyoruz işte. Aa, öldü diyor. Genç yaşta gitti diyor. Sana mı soracaktı yani? Onun eceli Cenab-ı Hak tayin etmiş. Vel haramu rızkın, başka bir konu yine. Haram rızıktır. Mutezile bunu gene inkar ediyor. Kulun yediği şey haram olsun, helal olsun fark etmez diyor. Onun, yani onun malı, malı, olarak, malı olarak yediği şey rızkıdır diyor. Malı değilse onu rızık saymıyor. Dolayısıyla mal olan şey de ona helaldir diyor. Halbuki insan ömür boyu hırsızlık yapsa, rüşvet yese, faiz yese o yediği şeyler haram olarak ona rızık oluyor. Hayvanlar yediği şeyler malları değildir. Hayvanda malikiyet yoktur. Bunlar yediği de onların rızkıdır. Dolayısıyla Mutezile'nin görüşü yanlıştır. Haram rızıktır. Ve küllün herkes yestevfi rızka nefsihi halalen kâne ev haramen. Nefsinin kendi rızkını halal yoldan veya haram yoldan talep eder, elde eder. Bu yüzden ve la yutasavvaru en la en la ye'kule insanun rızkahu, bir insanın kendi rızkını yememesi düşünülemez. Ev ye'kule gayruhu rızkahu, veya başkası onun rızkını yemesi düşünülemez. Herkes kendi rızkını yer. Kime yazılmışsa ona gider.
Bu yüzden işte rızık meselesinde de helal lokma istemek lazım. Haram helal ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım dersen o zaman yanlış olur. Yani o zaman imtihanın faydası, ne faydası olur yani? Temiz olmanın ne faydası olur? Cenab-ı Hak helalından ve temizinden yiyin buyuruyor. Külü helalen tayyiba. Helal ve temizinden yiyin Cenab-ı Hak. O yüzden Mevla Teala helal lokma da bizi, helal lokma ile bizi beslesin inşallah. Haramdan, şüpheden uzak eylesin. Velhamdülillah.